Siz bakmayın bahçemde sarı sıcak beyaz papatyalara. Siz bakmayın böyle olduğuma, sever göründüğüme. Cıvıl cıvıl hayat dolu hayata gülümsediğime. Ne fırtınalar kopar sersem salak yüreğimde, kaç yıldızlar düşer gökyüzümden denizlerime. Bilemezsiniz. Benim sahtekar gülüşlerim, mutlu maskelerim var dosta düşmana karşı. Hem biliyorum ki gidenler geri gelmeyecekler. Tıpkı zaman gibi, ömür gibi. Biliyor musun can, ne giden gemiler, ne de kayan yıldızlar da geri dönmeyecekler. Hem sevenler de bir daha sevmeyecekler. Tıpkı kırılmış bir vazo gibi, tıpkı yere düşen tuz buz olan kadehim gibi. Siz bakmayın verilen sözlere, ne bir gün mutlaka, ne Eylül. Ne o bir gün mutlaka gelecek, ne de Eylül yaz bahar olacak. Ah dostum, ah dostum, ben onu, Bican'ı çok özledim, çok. Eyvallah.